Evet arkadaşlar, ilk sorumuz bilimsel araştırma sürecinin basamaklarıyla ilgili. Soruda verilen üç aşama, birinci hipotez kurma, ikinci deney yapma, üçüncü sonuçları yorumlama, bunlardan hangilerinin bilimsel yöntemin temel basamakları arasında yer aldığı soruluyor. Hatırlayalım. Bilimsel bir çalışma her zaman gözlemle başlar ve ardından araştırmacılar bu gözlemlere dayanarak bir hipotez ortaya koyar. Yani birinci öncülümüz doğru. Sonrasında kurulan hipotezin geçerliliğini test etmek için deney yapılır. Bu da bilimsel yöntem açısından vazgeçilmezdir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Son olarak deneylerden elde edilen veriler ve bulgular analiz edilir ve sonuçlar yorumlanır. Bu da bilimin olmazsa olmaz aşamalarındandır. Üçüncü öncülümüz de doğru. Yani gördüğümüz gibi burada verilen üç madde de bilimsel yöntemin temel basamakları içinde yer alıyor. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı E seçeneği bir, iki ve üç olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz fizik biliminin günlük yaşamdaki önemini sorguluyor. Soru bize beş tane örnek vermiş ve bunlardan hangisinin fizik biliminin günlük yaşamdaki önemine örnek olmadığını bulmamızı istiyor. Şimdi seçeneklere tek tek bakalım. A seçeneği güneş panelleriyle elektrik enerjisi üretilmesi. Burada fizik biliminin güneş enerjisinden elektrik enerjisi elde etme konusunda teknolojik bir uygulamasını görmekteyiz. Dolayısıyla bu fizik biliminin önemine güzel bir örnektir. B seçeneğinde araçlarda emniyet kemerlerinin yaygınlaştırılması var. Burada fizik bilimi sayesinde araçlarda oluşan hareket ve kuvvet ilişkilerinin incelenmesi sonucunda güvenliği artırıcı tedbirler alındığını görüyoruz. Bu da fizik biliminin günlük yaşama katkısıdır. C seçeneğine baktığımızda M R cihazlarının tıpta kullanılması örneği var. Manyetizma ve elektromanyetik dalgaların kullanıldığı bu cihazlarda fizik biliminin sağlık alanındaki doğrudan bir uygulamasıdır. D seçeneğinde canlıların enerji ihtiyacını karşılamak için güneşe ihtiyaç duyması yer alıyor. Bu durum aslında biyolojik bir süreçtir ve canlıların enerji ihtiyacını fotosentez gibi biyolojik yollarla karşılamasını açıklar. Fizik biliminin doğrudan bir teknoloji üretme ya da günlük yaşama katkısı değildir. Son olarak E seçeneğinde uçakların aerodinamik prensiplerle tasarımı mevcut. Burada fizik biliminin uçakların uçmasını sağlayan temel prensipleri açıklayıp uygulama alanı oluşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla fizik biliminin günlük yaşamdaki önemine örnek olmayan tek seçenek D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda fizik biliminin teknoloji ve mühendislik alanlarındaki katkılarını inceleyeceğiz. Soruda verilen ifadelerden hangisinin fizik biliminin teknolojik gelişmelere katkısına örnek olmadığı sorulmuş. Seçenekleri birlikte değerlendirelim. A seçeneğinde uzay araçlarının yörünge hesaplamalarının yapılması var. Bu durum tamamen fizik biliminin hareket ve kütleçekim yasalarına dayandığından teknolojiye katkıdır.
B seçeneği elektrik enerjisinin alternatif akım ve doğru akım olarak iletilmesi. Elektriğin üretimi ve iletimi fizik prensipleri kullanılarak gerçekleştirilir ve teknolojiye doğrudan katkıdır. C seçeneğinde rüzgar türbinleriyle elektrik enerjisi üretimi var. Bu da fizik biliminin enerji dönüşümlerine yönelik önemli bir teknolojik uygulamasıdır. D seçeneğine baktığımızda ise hücre zarından madde geçişinin osmoz ve difüzyonla gerçekleştiği söyleniyor. Bu süreç biyolojik bir olaydır ve fizik biliminin teknoloji alanına doğrudan bir katkısı değildir. Burada fizik yasaları gözlemlense de teknoloji geliştirme amaçlı değildir. E seçeneğinde X ışınlarının tıp alanında tanı amaçlı kullanılması yer alıyor. X ışınları fizik biliminin elektromanyetik dalgaları anlamamızı sağlamasıyla tıp alanında teknolojik bir gelişmeye yol açmıştır. Sonuç olarak fizik biliminin teknolojik gelişmelere katkısına örnek olmayan seçenek D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz fizik biliminin mühendislik alanlarıyla ilişkisini sorguluyor. Soruda verilen mühendislik dallarından hangisinin fizik ilkeleriyle en az ilişkili olduğu sorulmuş. Şimdi seçenekleri tek tek değerlendirelim. A seçeneği elektrik elektronik mühendisliği. Bu alan tamamen elektriğin ve manyetizmanın prensiplerine dayanıyor. Yani fizik bilimiyle çok yakından ilişkilidir. B seçeneğinde havacılık ve uzay mühendisliği var. Bu mühendislik dalı da hareket, kuvvet ve aerodinamik gibi fizik ilkelerine doğrudan bağlıdır. C seçeneğinde jeofizik mühendisliği bulunuyor. Yeraltı araştırmalarında fiziksel yöntemleri kullanan bu mühendislik dalı doğrudan fizik yasalarına dayanır. D seçeneği biyomedikal mühendisliği. Sağlık alanında kullanılan cihaz ve teknolojilerin geliştirilmesinde fizik ilkelerini kullanır. Örneğin M R, ultrason gibi teknolojiler fizik prensiplerine dayanır. E seçeneğinde çevre mühendisliği var. Bu mühendislik dalı fizik yasalarını kullanmakla birlikte ağırlıklı olarak biyolojik, kimyasal ve çevresel süreçlerle ilgilenir. Diğer seçeneklere kıyasla fizik bilimiyle ilişkisi daha sınırlı kalır. Dolayısıyla fizik biliminin ilkeleriyle en az ilişkili mühendislik alanı E seçeneği çevre mühendisliği olacaktır. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuz fizik biliminin diğer bilim dallarıyla yaptığı disiplinler arası çalışmaları sorguluyor. Soruda verilen çalışmalardan hangisinin fizik biliminin diğer bilim dallarıyla etkileşiminin en az olduğunu bulmamız istenmiş. Şimdi birlikte seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde M R cihazlarının tıp alanında kullanılması var. Burada fizik bilimi ile tıp biliminin açıkça bir işbirliği söz konusu. B seçeneğinde binaların depreme dayanıklı olarak inşa edilmesi söz konusu. Bu çalışma fizik bilimi ile inşaat mühendisliği ve jeoloji gibi disiplinlerin ortak çalışmasını gerektiriyor. C seçeneğine geldiğimizde fotosentez sürecinin ışık şiddeti ile ilişkisinin incelenmesi durumu var. Fotosentez, biyoloji bilimi ile ilgili bir süreçtir. Burada fizik bilimi sadece ışık şiddetini sağlamak açısından kısıtlı bir rol oynar. Biyolojik süreç çok daha baskındır ve disiplinler arası etkileşim nispeten azdır. D seçeneğinde hızlı trenlerde manyetik levitasyon teknolojisinin kullanılması fizik ve mühendislik bilimlerinin birlikte çalışmasını gerektirir.
Bu seçenek disiplinler arası bir çalışma örneğidir. E seçeneğinde ise güneş enerjisinin kimyasal enerjiye dönüştürülerek biyoyakıt üretilmesi yer almakta. Burada fizik biliminin kimya ve çevre bilimleriyle net bir işbirliği söz konusu. Bu değerlendirmeler sonucunda fizik biliminin diğer bilimlerle etkileşiminin en az olduğu seçenek açıkça C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuz fizik yasalarının mühendislik ve teknoloji alanındaki uygulamalarına odaklanıyor. Burada bizden istenen fiziksel yasaların kullanımına en iyi örneği bulmak. Seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde araba motorlarında yakıtın kimyasal enerjiye dönüşmesi anlatılıyor. Bu süreç öncelikle kimya biliminin konusudur ve fizik biliminin uygulaması sınırlıdır. B seçeneğinde bitkilerin fotosentez yaparak oksijen üretmesi var. Bu olay daha çok biyoloji ve kimya ile ilgilidir. Fiziksel yasalar teknolojik uygulama olarak kullanılmamaktadır. C seçeneğinde D N A'nın hücre içinde kopyalanması ve genetik bilgiyi aktarması belirtiliyor. Bu da biyoloji ve genetik bilimi kapsamına giren bir durumdur, mühendislik ya da teknolojik uygulama değildir. D seçeneğinde ise teleskopların ışığın kırılması ve yansıması prensiplerine göre tasarlanması var. Burada fizik biliminin optik yasalarının mühendislik ve teknolojiye net bir şekilde uygulandığını görüyoruz. Merceklerin tasarımı ve teleskopların geliştirilmesi fizik yasalarıyla doğrudan ilişkilidir. Son olarak E seçeneğinde insan vücudundaki enzimlerin metabolizmayı etkilemesi söz konusu. Bu süreç biyolojik ve kimyasal bir süreçtir. Fiziksel yasaların mühendislik alanına uygulaması değildir. Görüldüğü gibi fiziksel yasaların mühendislik ve teknoloji alanındaki kullanımına en iyi örnek açıkça D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuz fizik yasalarının temel özelliklerini sorguluyor. Verilen ifadelerden hangisinin bir fizik yasasının temel özelliği olamayacağı sorulmuş. Şimdi tek tek seçenekleri değerlendirelim. A seçeneğinde deneysel verilerle desteklenmesi vurgusu var. Bir fizik yasası mutlaka deneylerle ve gözlemlerle desteklenmelidir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. B seçeneğinde ise her koşulda ve her ortamda değişmeden geçerli olması ifadesi var. Bu dikkat edilmesi gereken bir ifade çünkü fizik yasaları belirli koşullar altında geçerlidir. Örneğin Newton yasaları ışık hızına yakın hızlarda veya atom altı seviyede geçerliliğini yitirebilir. Yani bu ifade fizik yasasının temel bir özelliği değildir. Şüpheli olan seçenek bu. C seçeneği matematiksel olarak ifade edilebilmesi. Fizik yasaları matematiksel modellerle ifade edilir. Bu ifade doğrudur. D seçeneğinde geçerliliği kanıtlandıktan sonra hiçbir zaman değişmemesi ifadesi yer alıyor. Burada dikkatli olmalıyız. Bilim sürekli gelişen ve değişebilen bir süreçtir. Ancak fizik yasaları çok sık değişmez, genelde yeni koşullar keşfedilirse revize edilir. Bu seçenek genel olarak doğru görünse de koşullu bir doğrudur. E seçeneğinde doğa olaylarını açıklamada tutarlı olması var. Bu da fizik yasalarının temel bir özelliğidir ve doğrudur. Burada en açık şekilde yanlış olan seçenek B seçeneği olacak arkadaşlar. Çünkü fizik yasaları evrensel olsa da belirli koşullar altında geçerlidir ve her koşulda geçerli olmayabilir. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuz bilimsel yöntemin aşamalarıyla ilgili.
Burada bize verilen durumlardan hangisinin bilimsel yöntemin aşamalarından biri olarak değerlendirilemeyeceği sorulmuş. Seçenekleri tek tek inceleyelim. A seçeneği bir deney sonucunda elde edilen verilerin kaydedilmesi diyor. Deney sonrası verilerin doğru ve sistemli şekilde kaydedilmesi bilimsel yöntemin kritik bir aşamasıdır. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde doğa olaylarını açıklamak için bir hipotez geliştirilmesi var. Hipotez geliştirme bilimsel yöntemin en temel aşamalarından biridir. Bu da doğru bir ifadedir. C seçeneğinde hipotezi test etmek amacıyla kontrollü bir deney yapılması söylenmiş. Kontrollü deney, bilimsel yöntemin olmazsa olmaz aşamalarındandır. Bu da doğrudur. D seçeneğinde elde edilen sonuçların bilim dünyasıyla paylaşılması ifadesi yer alıyor. Bilimsel araştırmaların sonuçlarının bilim dünyasına sunulması, paylaşılması bilimsel yöntemin önemli bir parçasıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. E seçeneği ise önceki çalışmaların doğruluğuna güvenerek hipotez kurulması durumunu içeriyor. Bilimsel yöntemde önceki çalışmalara güvenerek değil, doğrudan gözlem ve sorgulamalar sonucu özgün ve test edilebilir hipotezler kurulur. Başka çalışmalara sorgusuz güvenilerek hipotez kurulması bilimsel bir yaklaşım değildir. Bu değerlendirme sonucunda bilimsel yöntemin aşaması olarak değerlendirilemeyecek ifade açık şekilde E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzda fizik yasalarının özelliklerinden hangisinin temel olmadığı soruluyor. Bu tür sorularda özellikle olmayan ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Seçenekleri tek tek değerlendirelim. A seçeneğinde fizik yasalarının deney ve gözlemlerle desteklenebilir olması gerektiği belirtilmiş. Bu fizik yasasının temel bir özelliğidir. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde matematiksel olarak ifade edilebilir olması söyleniyor. Evet, fizik yasaları genellikle matematik diliyle ifade edilir. Bu da doğrudur. C seçeneğinde geçerliliği tüm zamanlar için kesin olarak değişmez denmiş. İşte burası kritik bir nokta. Bilimde mutlak ve kesin değişmezlikten bahsedilemez. Yasalar genellikle belirli koşullar altında geçerlidir ve yeni bilgilerle güncellenebilir veya sınırlandırılabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlış görünüyor. D seçeneğinde yasaların evrendeki fiziksel olayları açıklamada tutarlı olması gerektiği belirtilmiş. Evet, fizik yasalarının temel amacı tutarlı açıklamalar yapabilmektir. Bu doğrudur. E seçeneği ise tekrar edilen deneylerde aynı sonuçları vermesi gerektiğini vurguluyor. Bu da doğru bir ifadedir çünkü fizik yasaları tekrarlanabilir deneylerle doğrulanmalıdır. Sonuç olarak fizik yasasının temel özelliklerinden olmayan seçenek açıkça C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuzda bilimsel bilginin değişebilir olduğuna en iyi örneği seçmemiz isteniyor. Bilimsel bilgi yeni gözlemler ve deneylerle sürekli gelişir ve gerekirse değiştirilir ya da genişletilir. Seçenekleri tek tek değerlendirelim. A seçeneğinde Newton'un hareket yasalarının klasik mekaniği açıklamada hala kullanılması var.
Bu ifade bilimsel bilginin sürekliliğini gösterir ancak değişebilirliğini değil. B seçeneğinde Ohm yasasının elektrik devrelerindeki gerilim ve akım ilişkisini belirlemesi söylenmiş. Ohm yasası günümüzde halen geçerlidir ve değişim göstermemiştir. Dolayısıyla bu da örnek olamaz. C seçeneği Einstein'ın görelilik kuramının Newton mekaniğinin sınırlarını genişletmesini ifade ediyor. İşte bu durum bilimsel bilginin değişebilirliğine çok iyi bir örnektir. Einstein, Newton'un hareket yasalarının ışık hızına yakın durumlarda yetersiz olduğunu göstererek bilimin gelişip değişebildiğini kanıtlamıştır. D seçeneğinde Arşimet'in kaldırma kuvveti ilkesinin gazlar içinde geçerli olması belirtilmiş. Bu ifade genişletilmiş bir kullanım alanını işaret ediyor fakat değişime değil, aksine sürekliliğe örnektir. E seçeneğinde Kepler yasalarının gezegen hareketlerini hala tanımlıyor olması belirtilmiş. Bu da değişimin değil, sürekliliğin örneğidir. Sonuç olarak bilimsel bilginin değişebilir olduğuna en iyi örnek net şekilde C seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on birinci sorumuzda bilimsel bilginin değişebileceğine bir örnek arıyoruz. Bilimsel bilgi, yeni gözlemler ve teknolojik gelişmelerle zamanla değişebilir veya geliştirilebilir. Şimdi seçenekleri değerlendirelim. A seçeneği atomun bölünemez olduğu düşünülürken sonradan proton, nötron ve elektronlardan oluştuğunun keşfedilmesini anlatıyor. Bu, bilimsel bilginin zamanla nasıl değişebileceğine çok net bir örnektir. Eskiden atomun en küçük yapı taşı olduğu düşünülüyordu ama yapılan araştırmalarla atomun da parçacıklardan oluştuğu anlaşılmıştır. Bu kesinlikle doğru cevaba aday. B seçeneğinde Ay'ın dünyanın etrafında eliptik bir yörüngede döndüğünün belirlenmesi var. Bu doğru bir bilgi olabilir ama bilimsel bir değişim örneğinden çok bir keşif örneğidir. C seçeneğinde elektrik akımının dirençle ters orantılı olduğu belirtilmiş. Bu bilgi doğrudur ve günümüzde de geçerlidir. Değişen bir durumdan değil, sabit bir ilişkiden bahsediliyor. D seçeneğinde cisimlerin kütlelerinin yer çekimiyle değişmediği anlatılıyor. Bu da bilinen bir fiziksel yasa ve henüz değişmiş bir bilgi değildir. E seçeneğinde net kuvvet sıfırsa cismin dengede kalacağı ifadesi var. Bu Newton'un birinci yasasıdır ve halen geçerlidir. Değişim söz konusu değildir. Bu durumda bilimsel bilginin zamanla değişebileceğine en iyi örnek açıkça A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bu son sorumuzda bilimsel bilgilerin zamanla nasıl geliştiğini gösteren en iyi örneği bulmamız isteniyor. Bilimsel bilgiler sabit değildir. Yeni gözlemler ve bulgularla zaman içinde değişebilir, gelişebilir. Şimdi seçenekleri tek tek inceleyelim. A seçeneği Newton'un hareket yasalarının mühendislikte kullanılmasını anlatıyor. Bu bilimsel bilginin gelişiminden çok var olan bilginin uygulamasını gösteriyor.
B seçeneğinde güneş sisteminin merkezinde dünya olduğu düşüncesinin yerini güneş merkezli modele bırakması var. Bu tam anlamıyla bilimsel bir değişimin örneğidir. Önce dünya merkezli evren modeli hakimken gözlemler ve bulgular sonucunda bu görüş yerini güneş merkezli modele bırakmıştır. Bu bilimsel bilginin zamanla nasıl değiştiğine mükemmel bir örnektir. C seçeneğinde elektrik yüklerinin pozitif ve negatif olarak sınıflandırılması anlatılıyor. Bu bir sınıflandırma örneğidir, bir gelişim veya değişim sürecine işaret etmez. D seçeneği aynaların ışığı yansıtma prensibine göre çalıştığını belirtiyor. Bu da bilimsel bir gözlem olabilir ama zamanla gelişen bir bilgi örneği değildir. E seçeneğinde bir parçacığın konumu ve momentumunun aynı anda kesin belirlenememesi, yani belirsizlik ilkesi verilmiş. Bu, kuantum fiziğinde önemli bir kavram olsa da doğrudan bilimsel gelişmenin örneği değil, daha çok modern bir bulgunun ifadesidir. Dolayısıyla bilimsel bilgilerin zamanla geliştiğine en iyi örnek açıkça B seçeneğidir. Bu video uzun süren bir hazırlık süreci ve büyük bir emek sonucunda sizler için titizlikle hazırlandı. Amacım, T Y T fizik konularını en anlaşılır ve etkili şekilde sizlere sunmak. Eğer bu emek size bir şeyler kattıysa lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok değerli ve sonraki videolar için güçlü bir motivasyon kaynağı. Kitap yazma çalışmalarımdan dolayı videolarımı düzenli aralıklarla yayınlayamayabilirim. Bu konuda sizden hoşgörü bekliyorum. Yeni konularla ve soru çözümleriyle tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın, başarı sizinle olsun.